Erzurum'da parfüm sıktıkları otomobilin içinde yandılar. Bak parfümcüler, Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar parfüm sıkması caiz değildir. Kadınların vebali daha fazladır. Erkeklerin çok dikkatini çektiği için. E, kadınlara caiz değil, bize caiz değil mi hocam? Hayır, bize de caiz değil. Çünkü yapılan parfümler şimdi öyle parfümler ki kadının dikkatini çekiyor. Kadının şehvetini arttırıyor. Artık içlerine ne koyuyorlarsa bilmiyorum. Dolayısıyla kadına sürmek yasak olduğu gibi erkeğe de sürmek yasaktır. Bu konuda sahih hadisler vardır. Güzel kokması için aracın içerisine sıkılan parfüm sigara için yakılan çakmakla bomba gibi patladı. Kolpaçino bomba. Eyvah. Eyvah. Erzurum'da arkadaşları Ahmet İlker'in kullandığı otomobille gezen Oğuzhan Kayaoğlu ile Muhammet Köksal güzel kokması için aracın içerisine sıktıkları parfüm sigara için yakılan çakmakla bomba gibi patladı. Bazen böyle hafta arası sohbet akşamlarının dışında arabayla bazı gençler böyle çelik jantlı siyah film takılmış arabalarla kapınızın önüne gelirler. Bakın şu nasihatimi unutmayın. Bir arabanın camlarında film varsa o arabada film var. Bu arabaların davetine gitmeyin. Problem var. Jantlar tehlikeli, parlak jant. Camlar filmli, burada tehlike var. Seni kapıdan çağırıyor. Kardeş gel, aleme gidiyoruz, tur atacağız. Tur atacağız ne? E, Kabe'yi turlayacak değil herhalde bu adam. Filmli arabayla, jantlı arabayla Kabe'yi turlayacak değil. Açıyor orada müziği falan. İçeriye bir ton parfümü sıkıyor. Kolu dışarıya atıyor, gözlükleri takıyor. Ağır modda gidiyor. Slowly, slowly. İngilizcem zayıf değil kardeşler. Dikkat edin. Ağır bir modda gidiyor. Neye bakıyor? Kafalar devam. Yol, yola bakmazlar bunlar. Bunlar yola bakmıyor hiç. Kafalar devamlı sağda solda. Müzik oradan çalıyor. Ritimle beraber sağa sola bakıyorlar ve kız arıyorlar. Kız. Bir kız gördükleri zaman ne yapıyorlar? Laf atıyorlar. Hani bazı kızlar ahlaki olarak çok çok aşağılara düşmüşse belki davetimize icabet eder, geliriz zina ederiz diye. Bu davetlerle bazı arkadaşlar gelirse sakın ola, sakın ola kabul etmeyin. Bakın işaretleri veriyorum. Bir, jant. İki, filmli cam. Üç, içeride yüksek ses müzik. Dört, parfüm. Bak bu dördü varsa ayvayı yersiniz. Yanma tehlikesi var. Ahiretten bahsetmiyorum ha. Daha dünyadayken yanma tehlikesi var. Ağır yaralandılar. Başlık. Alevler arasında kalan sürücü İlker Hafif, Kayaoğlu ile Köksal ağır yaralandı. Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan üç arkadaştan İlker ayakta gördüğü tedavinin ardından taburcu edildi. Kayaoğlu ile birlikte mu, mumya gibi sarılarak yanık merkezinde tedavi altına alınan Köksal, otomobil biraz daha hızlı olsa yanarak ölebilirdik dedi. Adamı mumya, mumya gibi sarmışlar. Mumya filmi var ya, sarıyorlar böyle her tarafını. Bu adam da yandığı için her tarafı mumya, mumya gibi sarmışlar. Otomobil daha hızlı olsaydı diyor, Alevler daha şiddetli bir şekilde üstümüze gelecekti. Tamamen de yanabilirdik diyor. Bereketten diyor slowly modda gidiyorduk diyor. Slowly. Önce araca sonra birbirlerine sıktılar. Fantaziye bak. Olay on yedi Şubat günü Merkez Yakutiye ilçesinin Sanayi Mahallesi'nde meydana geldi. Sübhanallah. Otosanayide babaları ile birlikte çalışan Oğuzhan Kayaoğlu ile Muhammed Köksal arkadaşları Ahmet İlker'in otomobiline bindiler. İşte Muhammed'le Oğuzhan çalışıyorken otosanayinde Ahmet geliyor. Bakayım. Evet, Ahmet İlker arabayla geliyor. Bahsettiğim araba tarzında bir arabayla geliyor. Şş, gelsenize ya. Bütün gün canınız çıkmış. Hadi biraz zina edelim, günah işleyelim. Bunlar da ne yapıyor? Ya canımız çıktı zaten bütün gün. Hadi be, bir daha mı geleceğiz dünyaya? Teklifi kabul etmişler. Yolun çaprazına geldin Ahmet. Yolun çaprazına geldin, kabul etmemen gerekiyor. Durman gerekiyor. Oğuzhan Kayaoğlu ile Muhammed Köksal otomobilde gördükleri parfümü önce aracın içine, daha sonra da şaka ile birbirlerinin üzerine sıktılar. Şimdi bir bakıyor ön tarafta parfüm var. Önce bir aracın içine sıkıyorlar. Sigara migara içtik şimdi, kızlar girerse içeriye sigara kokusunu almasın. Ne yapalım? Kapatalım. Önce bir araç fantezisi. Şşt, sıktılar. Sonra orada durmamışlar. Ya biz de o kadar çalıştık ettik terledik falan. Üstümüze de sıkalım, kokularımız gitsin. Kendi üstlerine de sıkmışlar. Ardından camları kapalı olan otomobilde Ahmet İlker sigara içmek için çakmağı yakınca ortalık alev topuna döndü. İçeriden bum diye bir ses. Sigara, bak sigara hayat bitirir. Sigara tehlikeli. Bir kardeşim mesaj yollamış ya hocam diyor. Allah razı olsun diyor, dua, duaların sebebiyle diyor sigarayı bıraktım. Fakat diyor iki hafta sonra proya başladım. Kardeşim bizim duamızda problem yok, sende bir problem var. Bizim duamızda elhamdülillah birçok kardeş sigarayı bıraktı. Uyuşturucuyu bırakanlar, hapı bırakanlar çok. Rabbime hamdolsun. Ama proya başlayanı ben ilk defa duyuyorum. Sende garip fanteziler var. Kendine çeki düzen vermen lazım kardeş. <clears throat> Hastaneye kaldırıldılar. Sürücü İlker telaşla otomobili durdurduktan sonra üçü birden kapıları açıp dışarı fırladı. Vücutlarının üst tarafı yanan Ahmet İlker, Oğuzhan Kayaoğlu ve Muhammed Köksal Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. İlker ayakta yapılan tedavinin ardından taburcu edildi. Diğerleri mumya gibi sarıldı. Yanarak ölebilirdik. Şimdi kendi kelimelerine bakalım. Yaşadıkları olayın şokunu uzun süre üstlerinden atamayan Oğuzhan Kayaoğlu ile Muhammed Köksal, otomobilin güzel kokması için sıktıkları parfüm yüzünden ölümün eşiğinden döndüklerini bildirdiler. Oğuzhan Kayaoğlu, arkadaşımızın otomobille gezdiğini gördük. Biz de bir tur atmak, atmak için bindik.
Saf bir niyet gibi görünüyor. Otomobilde parfüm görünce içerisi güzel koksun diye sıktık. Bu sırada şaka olsun diye parfümü birbirimizin üzerine sıkmaya başladık. Birkaç dakika sonra Ahmet sigara içmek için çakmağı yakınca ortalık alev topuna döndü. Üzerimizde parfüm olduğu için üçümüz de hareket halindeki otomobilin içinde yanmaya başladık. Otomobilin koltuk kılıfları da yandı. Bağırmaya başladık. Ahmet otomobili durdurur durdurmaz kendimizi dışarıya attık. Otomobil biraz daha hızlı olsa yanarak ölebilirdik. Çevreden gelenler bizi hastaneye kaldırdı. Şaka parfüm işi yüzünden az daha ölecektik diye konuştu. Doktorlar sağlık durumları iyi olan Kayaoğlu ile Köksal'ın birkaç gün sonra taburcu olacağını söyledi. Allah bu kardeşlerimize şifa versin. Amin. Ama daha önce hidayet versin. Amin. Şimdi ben düşünüyorum, bu adamlar o yanma esnasında, o telaş içinde şehadet getirebildi mi getiremedi mi? Düşünüyorum, ihtimali zor görüyorum. Çünkü müzik son ses açık. Sigara elde, parfümler sıkılmış, araba bir hızla gidiyor. Aklına o anda şehadetin gelmesi çok zor bir iş. Çok zor. Bundan sebep Allah Teala kardeşlerimize izan, akıl, fikir versin. İnşallah bu olaydan sonra bir musibet bin nasihatten evladır kaidesi gereği belki biraz toparlanırlar. Belki biraz Allah Teala'ya doğru adım atarlar, sevk ederler kendilerini. Bir adım atarlarsa Allah onlara on adım atar. Onlara İslam'ı yaşamayı kolaylaştırır. Tıpkı bize kolaylaştırdığı gibi. Allah Teala ayaklarımızı bu ehli sünnet vel cemaat caddesinden kayırmasın. Bizi bu ana caddeden ayırmasın. Muhammed Aleyhisselam ve sahabileriyle bizi imamlarımızla haşretsin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun, biz varamadıksa da. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.